Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ama Halloween Fredbear'a yakalanırsam video biter. Bak Foxy çekeceğim, mıknatıs çalışmıyor. Çöp kovasını falan çekiyor ama öbür hiçbir şey çekmiyor mıknatıs abi. O arkadaki levyeyi de çekmiyor, maymuncuğu da. Foxy'den dolayı herhalde buradaki yakalanma sayılmaz. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hey.
Lütfen Aktike'ye gelirim en azından inşallah ya. Bu bug'a girse bu eleman.
Hey. Hey.
Oo.
Hey.
Oo. Az kalsın. <laughs> Az kalsın video patates oluyordu. O kadar ucuz yırttım ki. Aa, heh.
Hey.
Kanka ya. Az kalsın yakalanıyordum, çok korktum. Bir de şöyle ghost diye bir şey varmış. Onda uçabiliyoruz falan. Öyleymiş. Ama nasıl yapılacağını bulamadım ben. Onu da bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Bunları açayım bari ya.
Hey. Hey.
Bu çağırıyorum, niye gelmiyor? Başka bir şey deseydim bug'a girmiş galiba. İnşallah çıkmaz da orada.
İnşallah mıknatıs çalışıyordur. Aa, vallahi çalışıyor. Şimdi bug'a nerede girdi? Çok güzel. İnşallah mahzende de denk gelmez bu arada. Aa. Oh güzel. İnşallah burada denk gelmez. Act 2'de yakalanmama ihtimalim yani o kadar düşük ki Act 2'yi bitiremem büyük ihtimal. Valla mahzeni bitirsem iyidir. Hadi be, olur belki. Oo. Oldu. Burada inşallah yakalanmam yani burada dedim yani şurada koşarken diye. Başla. Buradaki de sayılmaz. Aa, hoppa. Bir tekme atsak kafasına öyle. İyi bence. İlk iki akt bitti. Çok korkunçtu. Yarın speedrun videosu gelebilir belki.
Yani video bitecek %9000. Burayı normal bitiremem. Şuraya atlamayla bitireceğim burayı. Yani deneyeceğim inşallah. Sonraki videolarda da hep buradan atlayacağım. Çünkü öbür türlü olmaz yani. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İlk akt bitti en azından. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.